Ah, gel avukat gel. Sen bir s** bulamadın ama ben buldum. Hasan, hay ayağımı üstüne koyayım. Sen niye üstüne oğlum? E yani. Ha, git hadi. Bir dakika, bir dakika. Ne buldun? Zeki'nin eskiden görüştüğü bir adam. Belli ki ona çalışıyormuş Zeki. Hapiste ziyaret ediyormuş o adamı. Belki Hüseyin'i de o kaçırmıştır. Ama az bekle, birazdan getirecekler adamı. O zaman anlayacağız ne alakası varmış hadisenin seninle. Ben de gideyim. O adamsa bu çocuğa konuşmaz zaten ama ben konuştururum. Ya bir ona bak, bir de bana. Bu mu tutup getirecek o adamı? Adamın yanımda olacak zaten, gözün üstümde olur işte. son şansın. İrfan'ın akrabası falan mısın sen? Sana ne? Ne işi var senin gibi bir çocuğun İrfan'la? Çok da kötü davranıyor sana gördüm. Zor değil mi? Sana şu kadar değer vermeyen bir adamın gözünün içine bakmak. Fena. Niye öyle yapıyorsun? Ya kes sesini. Değer veriyor İrfan abi He. Nereye gidiyoruz? Zeki'nin görüştüğü adamı almaya. Tamam da nereye? Kuyu dibi diye bir yere. Hasan bu göreceğimiz adamın adı ne? Of. Şimdi gidince göreceğim zaten söyle. Adı ne bu adamın? Belalınayım. çalışsana lan! Kim yamuk yaptı İrfan'a? Söyle! İrfan'ın adamıyla geliyoruz mahalleye. Babamı kaçır çabuk, onu arıyorlar. Ne, not alıyorum ha. Adını yazıyorum adamın. Bulamazsak ben araştıracağım. Sen. Ha. Nerede? Bir sorun var. amca nerede? Çıktın emin kahveleri ver. Sarı ne oldu? E ahkam kesiyordun. Ömrün boyunca böyle adamlarla konuştun falan. Tırsın mı? Ama böyle yerlerde konuşmadım. Yani diyorum ki bekleyelim işte. Adam kendi çıksın, biz girmeyelim. Ya da girelim yani ne yapalım? Hem ben de senden öğrenmiş olurum bu işleri. Evet. Yalnız bekle, telefonum arabada. Yalnız bırakma beni, bekle. Beni bir çaldırsana. Ya akşama kadar seni mi bekleyeceğiz? Tırsak geliyorsan gel. Selamlar. Aleykümselam. selam. alınayım kimdir? Ne için soruyorsun evladım? Bir şey danışacağım amca ben ona. Buralarda mı? Burada yok. Akşama kadar da gelmez. Peki Hüseyin diye bir adam getirdi mi hiç buraya? Yaşlıca. Yok. Ha? Hadi çıkalım buradan. Daha fazla oyalanmayalım. Hadi. Ne yaptın Neyim amca sen? Nereye? Korkuyordun hani? Şimdi turma atacağım mahallede. Vazgeçtim. Yirmi yaşında çocuğun peşine takıldım, dolaştığım yerlere bak. Avukatım oğlum, ben ne işim var benim buralarda? Bulalım bu adamı, bitsin gitsin. Tamam oğlum, beni agresif yapıyorsun. Sonuçta elimizde bir tek bu adres var. Burada bekleyeceğiz. Ben beklemeyeceğim. Senden çok bulmak istiyorum ben bu adamı. Telefonum, her şeyim var sende. Bir yere kaçtığım yok. Buradayım, esnafla konuşacağım. Allah Allah. Bir şeye inanmak için görmeye lüzum yok. Bazı şeyleri sadece bilirsin. İnandırmak için ama yılmaman gerek. Pes edemezsin.